Evet, bugün Tarık'la beraber oduncu olduk.
Evet arkadaşlar, odun kıracağız ve para kazanacağız. Ben şimdi bu ağacı kıracağım. Sen de başka bir ağaç bul kendine.
Tamam kardeşim. Aha! Ben de kendime daha büyük bir ağaç bulacağım. Aha! Bu ağaç bayağı büyük. Bu ağacı kırarak bayağı bir para kazanabilirim. Tamamdır, şimdi bu ağacı kırmaya başlıyorum. Bundan bayağı bir odun çıkar. Bayağı bir odun çıkması demek daha fazla para kazanmamız demek. Aa! Mantar buldum. Vay be, şuna bakın. Gri mantar ve kırmızı mantar. Tarık, Tarık, baksana mantar buldum. Aa!
Vay be, mantar mı? Yenebiliyor mu?
Evet tabii canım, yiyebilirsin. Hangisini yiyeceksin? Kırmızı var, bir de kahverengi mantar var.
Ben kırmızı yiyeceğim.
Tamam, al bakalım. Hadi deneyelim, tadına bakalım kardeşim. Ha, ben de kahverengi yiyorum. Nom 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 nom. Vay, tadı çok iyi.
<laughs> Bu tadı çok kötü.
Oğlum kahverengi yeseydin, kahverengi bayağı lezzetli ya. Bildiğin mantar gibi ya. Neyse, şimdi odunumuzu kırmaya devam edelim. Tarık sen de odun kır kanka. Bunları sonra oduncuya satacağız. Hadi bakalım. Bu arada büyük ağaçları kırmaya özen göster. Çünkü büyük ağaçlardan daha fazla odun çıkıyor. Yani daha fazla para. Ne oluyor be? Ne oluyor orada? Tarık! Tarık iyi misin be? Tarık! Aa! Olamaz, Tarık iyi misin?
<laughs> Çok kötüyüm.
Hayır, hayır. Dur seni doktora götüreceğim, bekle. Gel buraya kardeşim. Merak etme, iyi olacaksın.
<laughs>
Merak etme kardeşim. Getirdim seni doktora, merak etme. Doktor bey, doktor bey, doktor bey. Tarık arkadaşımı kurtarın. Tarık'ı kurtarın.
Olamaz, sanırım zehirlenmiş. Ne oldu buna?
Doktor bey, ormanda bulduğum bir mantarı verdim ona. Onu yemişti, bu hale geldi sonra.
Mantarın rengi neydi?
Ben kahverengi mantar yedim. O kırmızı mantar yedi.
Ya sen iyi misin? Kırmızı mantar yenir mi? Niye verdin onu arkadaşına?
Doktor bey bilmiyordum. Bilmiyordum doktor bey, lütfen arkadaşımı iyileştirin.
Kırmızı mantar yedikten sonra yaşama şansı sıfır.
Ne diyorsunuz doktor bey? Yaşatamaz mısınız?
Maalesef kırmızı mantar zehirli olduğu için Tarık vefat etmiş.
Doktor bey lütfen öyle şeyler demeyin.
Şu an maalesef kalbi atmıyor, nabzı durmuş, yani ölmüş.
Doktor bey yapmayın.
Kırmızı mantarın çok zehirli olduğunu ve öldürücü olduğunu bilmen gerekiyordu. Ne yaptın sen?
Doktor bey. <laughs>
Vay be, bakın yeni bir çiçek aldım ve bunu şimdi sulayacağım arkadaşlar. Şöyle fıs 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 sulayalım Ferit ailesi. Oo, mis gibi oldu vallahi billahi. Bu çiçek büyüyecek arkadaşlar bu arada. Böyle kocaman olacak bunun boyu ama şimdilik küçük. Hı? Kim çaldı kapıyı ya? Kim o? Kim geldi?
Aşkım kapı çalıyor.
Kim o?
Benim kardeşim. Sana bir şey demem lazım ama özel, tamam mı, dışarı gel.
Ne oldu Abbas? Niye ağlıyorsun? Ne oldu? Ferit'ini mi kaybettin kardeşim?
Hayır, Ferit'imi kaybetmedim.
Dur tahmin edeyim, ne oldu? Yoksa müzik kutun mu bozuldu?
Müzik kutum da bozulmadı.
Hayırdır, niye ağlıyorsun? Aa tamam buldum. Kesin var, ne yaptım biliyor musun? Ne oldu? Tarlana bir şey mi oldu yoksa? Tarlana bir şey mi yaptılar? Hı? Tarlana bir şey yok.
Ben çok yanlış bir şey yaptım. Ama kimseye söyleme, tamam mı?
Ne yaptın oğlum Allah aşkına? Söylesene, merak ettim.
Benimle gel. Benimle gel lütfen.
Mezarlıkta ne yaptın Abbas ya? Tövbe estağfurullah. Niye getirdin beni oğlum mezarlığa? Deli misin sen? Ne yapacağız biz burada?
Bu oku sana tabelayı.
Ne o? Hı? Rip Tarık mı? Abbas ne oluyor ya?
Yanlışlıkla ben.
Yok ya, beni trollüyorsunuz. Gerçek değildir bu. Bakmadan inanmam ya. Oğlum trollemeyin beni ya. Hı?
Kardeşim ben büyük bir hata yaptım. Lütfen beni affet.
Abbas ne yaptın Tarık'a? Ne yaptın?
Yanlışlıkla ona zehirli mantar verdim. O da o zehirli mantarı yedi ve vefat etti.
Tamam, mantarın rengi neydi?
Kırmızı.
Abbas Allah seni ne yapmasın? Kırmızı renkli mantarı niye veriyorsun ona? <gasps> Olamaz. Olamaz, bu renkli mantarlar zehirli. Yenmiyor bunlar.
Nereden bilebilirdim ki? Allah beni taş etsin. Keşke ben yeseydim o renkli mantarı.
Tamam dur Abbas, sakin ol şimdi, dur Abbas. <gasps> Olamaz arkadaşlar. Şuna bakın. <laughs>
Kardeşim, kardeşim çok üzgünüm.
Tamam Abbas bir çık be. Allah Allah. Benim bir fikrim var Abbas. Ama bunun parasını sen karşılayacaksın, tamam mı?
Ne yapacağız? Her şeyimi veririm, varımı yoğumu veririm kardeşim.
Çünkü suçlu sensin. Şimdi cadıya gireceğiz ve bir tane canlandırma iksiri alacağız, tamam mı? Cadıdan aldığımız canlandırma iksiriyle Tarık'ı canlandırabiliriz.
Öyle mi? Tamam kardeşim. Tamam hadi gel gidelim.
Hadi gel gidelim Abbas. Allah seni ne yapmasın ya. Ne kadar şapşalsın Abbas ya. Bundan sonra öğrenmiş oldun ama. Kırmızı renkli mantarlar yenmez.
Öğrendim, dersimi çıkardım kardeşim. Hadi gel cadının yanına gidelim.
Abbas yemin ediyorum var ya, Allah beyin dağıtırken herhalde sen şemsiye açtın he. Şemsiye açtın sen.
Tamam pişmanım biliyorum. Tamam sus.
<laughs> Ne oldu? Hoş geldiniz bakalım.
Cadı, arkadaşımız Tarık bugün vefat etti. Onu canlandırmamız lazım tekrardan. Bize bir canlandırma iksiri çözer misin?
Çözerim tabii. Ama her şeyin bir bedeli vardır. <laughs>
Ne kadar paraysa ben vereceğim. Lütfen söyle. <laughs>
Bana 5.64'lük elmas verirseniz, yani bu 320 elmasa tekabül ediyor. Size bu iksiri verebilirim. <laughs>
Abbas ver bakayım kardeşim, ver. Su hep suçlusun hem de güçlüsün.
Tamam al 5.60 gelmez. <laughs> Lütfen, lütfen iksiri bize ver lütfen.
Alın bakalım.
Tamam cadı, teşekkür ederim. Olamaz, gece oluyor Abbas. Bir an önce mezarlığa gidelim hadi.
Tamam hadi gidelim kardeşim, yürü.
Koş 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 koş.
Ferited, benim bir eve uğramam lazım, problem yoksa kardeşim bir eve uğrayabilir miyim?
Ya Abbas neye uğramaz, hadi kardeşim gece oluyor, mezarlığa gidip şunu canlandırmamız lazım Tarık.
Evet tamam ama dur elimi yüzümü yıkayayım, tamam mı? Burnum şey oldu ağlamaktan. <laughs> Elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam Abbas hadi ya, bekliyorum kardeşim ya. Neyin yüzü yıkamakmış ya. Bekliyorum hadi.
Tamam kardeşim bekle beni.
Allah Allah, hadi oğlum bak gece olacak, gece olunca zombiler basıyor bak, vallahi ben korkarım mezarlığa girmeye geceliğin he.
Dur bir burnumu falan şey yapıyorum kardeşim, bir sakin ol.
Allah Allah Abbas ya, hadi daha sonra yaparsın oğlum ya, hadi ya.
A few moments later.
Ya hadi Abbas ya, hadi elini yüzünü yıkamadım, 5 saattir seni bekliyorum ya.
He, gel bir yemek yiyelim, enerjilerimizi depolayalım. Abi gel bir yemek yiyelim olur mu? Al pizza yiyelim kardeşim.
Ya ne pizzası Abbas, hadi gece oldu ya. Çocuğu canlandıracağız.
Tamam dur bir pizza yedim. Oh doydum vallahi, dur biraz da flüt çalacağım.
Ya Abbas bak vallahi tokadı koyacağım seni, niye bekliyorum ben ya, Allah git ya, çalma şunu.
Tamam özür dilerim, tamam gidelim hadi gidelim, tamam gidelim kardeşim, canlandıralım.
Ya Allah Allah, gece oldu Abbas ya, gece oldu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yaparız herhalde.
Ya Abbas ilk elimi yüzümü yıkayacağım dedin he. İlk elimi yüzümü yıkayacağım dedin. Yemek yedin, duş almadığı kaldı kardeşim ya. Ne işin uzun süren bir insansın sen ya.
Ne yapayım, kendime geldim be.
Al işte bak mezarlık zombi dolu. Bugün canlandıramayacağız senin yüzünden. Görüyor musun şu zombileri?
Eyvah. Neyse sıkıntı yok, yarın da yaparız.
Of ya, gece oldu, ben sizden korkarım. Bir de zombiler de geldi. Ya yok Abbas ya, yarın yapalım ya. Ya bu senin elini yüzünü yıkaman, yemek yemen, flüt çalman her şeyi berbat etti.
Ne yapayım oğlum, ben ne insanım, ağladım yani. <laughs>
Yürü eve gidiyoruz Abbas ya. Yürü eve gidiyoruz ya. Allah Allah. Bugün yapacaktık işte. Senin yüzünden bugün yapamadık.
He, atalarımız ne demiş? Acele işe şeytan karışır demiş.
Ya Abbas çok yavaşsın ya. Çok beklettin bizi evde. Neyse sıkıntı yok. Yarın yaparız o zaman. Hadi iyi geceler kardeşim.
Hadi iyi geceler kardeşim. Aa!
Hadi bakalım Abbas ya. Bir git Allah aşkına ya. Hemen şöyle evimize girelim Ferit ailesi ve uyuyalım. Yarın kalkalım arkadaşlar ve yarın Tarık'ı direkt canlandıralım abi. Aşkım siz uyumuyor musunuz?
Aşkım şimdi uyuyacağız.
Evet babacığım. Tamamdır, ben duyuyorum. Hadi hepinize iyi geceler.
İyi geceler aşkım.
İyi geceler babacığım. <laughs> Şöyle iksirimizi koyalım arkadaşlar. Şurada dura vur sersin abi, konuşamadım. Şöyle perdeyi de kapatalım ve bir güzel uyuyalım. <laughs>
<laughs> Büyük ihtimalle uyuyakaldılar. Şimdi soyguna başlayabilirim. <laughs> İlk önce Ferit'le başlayacağım. Kimse bak uyuyor. Şimdi bilgisayarını çalayım da gör bakalım gününü. <laughs> <laughs> Tamamdır, harika. Şimdi diğer eşyaları çalabilirim. Şöyle masasında çalacağım. Sonra bilgisayar kasasında çalacağım. <laughs> Bir de bunu televizyonda çalayım. Sonra kaçarım. <laughs> Tamamdır. Televizyonda burada. Hemen şunu da çalalım. Tamamdır, harika. Artık kaçabilirim. <laughs> Bu ne be? Canlandırma iksiri diyor. Bu ne saçma bir iksir be. Neyse şunu fırlatayım bari. Ne yapayım ben iksiri? Satamam ki ben bunu. Alın iksirinizi başınıza çalın. <laughs> Neyse ben gidiyorum. Hırsızlık başarılı. <laughs>
Ay dondum arkadaşlar. Kim açık bıraktı camı ya? Hı? Cam niye açık ya? Ne oluyor arkadaşlar? Burada niye ben? Hı? Evimiz niye üstte? Evimiz niye böyle üstte kalktı? Canlandırma iksirim nerede? Bilgisayar masam, bilgisayarım, kasam nerede? Olamaz, evimize hırsız girmiş de. Ne oluyor? Ne oluyor evimize? Olamaz. Televizyonumuz da mı çaldı acaba? Televizyonumuz. Olamaz. Televizyonumuz da gitmiş. Abi ne oluyor? Tamam, televizyonu çalmış, bilgisayarı çalmış da bizim evimiz niye böyle üstte? Abi ne oluyor? Abi şu anda hayretler içindeyim. Yani niye evimize hırsız girdi ve niye evimiz böyle şaha kalktı? Anlam veremiyorum şu anda.
Aşkım, aşkım evimize hırsız girmiş. Evimize hırsız girmiş.
Örümcek kız evet hırsız girmişti evimize. Daha fenası var. Canlandırma iksiri kayıp, bilgisayarlar tamam, televizyonlar kayıp da bir de evimiz böyle yukarı kalkmış. Aşkım şuna bak.
Aa, ne oluyor?
Bu ne Allah aşkına ya? Şuna bakın, ağaç kökü falan var burada. Oha, evimizin vücudu var, görüyor musunuz Ferit ailesi? <laughs> Bu ne oğlum böyle?
Allah Allah, tövbe estağfurullah ya. Neyse aşkım ben odama gidiyorum, korkmaya başladım.
Ulan Abbas yoksa sen mi işler yapıyorsun? Ne oluyor? Evimiz dönmeye başladı. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor? Oh, Abbas sen yapıyorsun değil mi? Abbas hepsi senin elinin altından çıkıyor bunların. Hepsi senin elinin altından çıkıyor. Seni var ya çok fena yapacağım aşağı inince.
Merhaba, korkmayın. Ben sizin evinizim.
Ne? Kim konuşuyor? Ne oluyor?
Ben konuşuyorum. Ben sizin evinizim. Benden korkmanıza gerek yok. Sadece canlandım.
Bir saniye arkadaşlar. Şu anda evimiz mi konuşuyor? Yoksa ben hayal mi görüyorum? Acaba rüyada mıyım? Dur kafamı vuracağım. Çat çat çat. Allah Allah. Vallahi rüya görmüyorum arkadaşlar. Sen şimdi canlandın mı?
Evet, canlandım. Şu anda ben canlıyım. Ben senin evinim Ferited.
Allah Allah, dur bakayım, bekle bir. Ya kıpırdamasana be. Allah Allah, dur bakayım. <laughs> Aha, sen şimdi Allah. Aa! Arkadaşlar öldüm de dur bakayım. Aa, oğlum bu ne? Şuna bakın. Arkadaşlar ağaç kökleriyle canlanmış.
Sizi yıllardır taşıyorum. Ben sizin merhum evinizim.
Abi ben şu an gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Çünkü evimiz canlanmış.
Ya büyük ihtimalle evimize giren hırsız gitmiş abi. O canlandırma iksirini fırlatmış evimize ve evimiz bu hale gelmiş.
Sanırım düştün. Dur şimdi aşağı iniyorum ve seni alacağım.
Dur dur sen sabit dur, ben çıkarım, merak etme. <laughs> Arkadaşlar bu ne böyle ya? Çok çılgınca bir şey bu.
Birazcık kontrollerimde zorluk yaşıyorum ama yavaş yavaş yürümeye alışacağım.
Aynen alışırsın, aynen alışırsın kardeşim. <laughs>
Sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz. Canım evim benim. Canım evim. Vay be, neyse arkadaşlar şimdi bizim görevimiz neydi? Görevimizden şaştık ya. Bizim Tarık'ı canlandırmamız lazım. Abbas gel buraya Abbas. Yine o canlandırma iksirini alacağız. Abbas aç kapıyı.
Aa, efendim kardeşim, hadi gel canlandıralım gidelim.
Abbas hayır, canlandıramıyoruz kardeşim. Çünkü bak ne oldu.
Ne oldu ki kardeşim, ne oldu?
Ya evime büyük ihtimalle bir hırsız girdi Abbas. Hırsız girdi. Gitti televizyonları çaldı. Bilgisayarlarımı çaldı.
He, ne oluyor be bu ne Allah aşkına? Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra canlandırma iksirini de çalmış. Ama onu çalmak yerine gitmiş evime atmış. Benim de evim canlandı.
Aa, bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah.
O yüzden gel cadıya gidiyoruz ve yeniden canlandırma iksiri alacağız. Gel benimle. Paran yanında mı?
Aa, yanımda yanımda.
Abbas kusura bakma ama biraz fazla para harcatacağız sana kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bir tanesi gitti. O orada var ya, sen dün orada çok zaman kaybetmeseydin şu anda Tarık'ı canlandırmış olacaktık Abbas ya.
Ne yapayım, özür dilerim, bir daha zaman kaybetmem, tamam.
Hepsi senin yüzünden oldu ya. Hepsi senin yüzünden oldu. Evim ne hale geldi. Canlandırma iksirimiz gitti. Tarık'ı canlandıramadık. Ama neyse arkadaşlar, şimdi bir tane daha alacağız ve Tarık'ı canlandıracağız. Aa cadı!
<laughs> Yine ne oldu?
Cadı biz yanlışlıkla canlandırma iksirini kaybettik. Bir tane daha alacağız.
Evet al para burada, al işte burada. 564'lük elmas.
Yalnız yani ne kadar para verirseniz verin. Benden şu anda canlandırma iksirini yapacak malzeme kalmadı. <laughs> Aa, Blaze çubuklarım sona erdi.
Hı? Nasıl yani?
Blaze çubuğuna ihtiyacım var.
Ne zaman gelir peki Blaze çubuğu?
Yani bir hafta içinde alırım herhalde. <laughs>
Bir hafta bekleyeceğiz canlandırma iksiri için. Olamaz.
Ha, paranı geri alabilirsin Abbas. <laughs>
Cadı bulamaz mıyız biz bu Blaze çubuğunu? Bulamaz mıyız yani biz şimdi bunu?
Bulabilirsin. Nether'da Blaze'lerden düşüyor. <laughs>
Tamam peki biz bunu kendimiz sana getirsek bugün. Yapar mısın bize iksiri?
Ne, tabii ki de ama bu birazcık riskli olabilir sizin için.
Sıkıntı yok, biz bu riske varız.
Evet varız, sıkıntı yok.
Pekala. Eğer bana Blaze çubuğunu getirirseniz iksiri tamamlarım. <laughs>
Tamam hadi yürü Abbas. Nether'a gidiyoruz.
Aa, gidelim kardeşim. Blaze çubuğunu getirelim.
Evet şimdi Nether'deyiz. Nether'de Nether Fortress bulacağız da Abbas. Nether Fortress'lerde Blaze'ler doğuyor. Blaze spawnerlerinde doğuyor ve onları işini bitireceğiz ve Blaze çubuğu alacağız.
Evet hadi bakalım gidelim kardeşim.
Hayır olamaz. Ghast var arkadaşlar. <gasps> Ghast'ın işini bitirmemiz lazım.
Ben onu okluyorum.
Okla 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 okla. Aha işte bu. Aferin sana Abbas. İkimiz de okladık, işini bitirdik.
Evet oğlum.
A few moments later.
Aa, sanırım buldum Nether Forest.
Aa, yandım ben de. Oo vallahi bulduk arkadaşlar. Bakın Blaze'ler burada. Savaş vakti. Oğlum bakın. Abbas savaş, Abbas savaş.
Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Evet abi bir tanesi indirdim, hadi bir tanesi indirdim. Abbas dur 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 dur. Onları aşağı indirelim kardeşim. Onlarla savaşırken onlardan Blaze çubuğu düşüyor. Onları toplamamız lazım. Lava düşmesin onlar. Aa bak bir tane Blaze çubuğu aldım.
Harika harika, savaşa devam edelim.
Evet abi bir tane sönmez. Bu savaş bitmez abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu savaş bitmiyor. Aa Wither Skeleton. Wither Skeleton da var abi. Savaş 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 savaş. Hemen abi gidelim, hemen gidelim. Bakın burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Blaze spawner. Aa! Olmaz, canım çok azaldı, canım çok azaldı, canım çok azaldı. Hemen yiyecek tüketmem lazım. Hemen yiyecek tüketip canımı yükselteceğim. Tamamdır arkadaşlar. Tamam Abbas yardıma ihtiyacım var mı?
Yardıma ihtiyacım yok, merak etme. Sen Wither Skeleton'larla savaş.
Tamam Wither Skeleton'ları ben işini bitiriyorum. Alın bakalım, alın bakalım. Olamaz, canım bir şey bitti arkadaşlar. Mermi bitti. Şöyle o zaman kılıcımı kullanacağım. Al sana işte bu. Gelin bakalım buraya. Al sana, al sana. İşte bu. Sen de al bakalım.
Dikkatli ol, çok fazlalar, sayıları çok fazla.
Evet abi sayıları çok fazla ama sıkıntı yok. Ferit ailesi gücünü görecekler. Abbas senin kaç tane Blaze çubuğun var?
Bayağı oldu, bayağı oldu, sayamadım.
Allah 3 canım kaldı, 3 kalbim kaldı. Bir saniye dur, pusuyorum pusuyorum. Tamam canımı yükselteceğim. İşte bu harika, bak bir tane çıktı, bir tane çıktı, bir tane çıktı. Kanka bence 5-6 tane yeterli.
Evet yeterli olur.
Evet abi ateşlere kapılma. Ateşlere kapılma, dikkat et. Hadi bakalım işte bu. Hadi bakalım Ferit ailesinin gücünü göreceksiniz oğlum. Olamaz, çok az canım kaldı. Abbas beni koru, Abbas beni koru.
Tamam kardeşim, biraz yemek ye, kendini canını doldur.
Evet abi yemek yedim, yemek yedim. Abi çok az canım kaldı. Abbas bu arada bende 5 tane blaze çubuğu var artık. Bence savaşmayalım.
Bende de var bayağı. Bence gidelim artık.
Evet abi bence de gidelim Abbas ya. Bayağı topladık arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar artık gidiyoruz Ferit ailesi. Sende kaç tane var kanka?
Bende 5 tane var.
Oğlum 10 tane tamam yeterli iksir için. Hadi artık terk edelim burayı ya. Çok canımız azaldı ve kaynaklarımız tükenmeye başladı.
Evet sıkıntıya girebiliriz.
Dikkatli ol lavlara karşı Abbas. Hadi şimdi portala gidiyoruz abi.
Getirdiniz mi Blaze çubuklarını?
Evet getirdik. Abbas'ta da 5 tane var, bende de 5 tane.
Ne? 5 tane yeterli. 10 tane gerek yok.
Pekala o zaman. Al bakalım cadı. Bize lütfen canlandırma iksirini yap.
Tamam bir saniye aşağı iniyorum. Hemen yapıp geliyorum.
İnşallah olur. Çok büyük hata yaptım ben. İnşallah hatam kapanır.
Daha ne hatalar yaptın Abbas, daha ne? Tarık'ı geçtim kardeşim. Evim canlandı senin yüzünden ya. Of ya, bir gün gecikmesek bunlar olmayacaktı.
İksir hazır. Gelin bakalım. Al sana.
Oo, sağ olasın canım, teşekkür ederim.
Bana bile çubuğunu getirdiğiniz için yarı fiyat alıyorum.
Abbas ver bakalım paranın yarısını.
Aa, yarısı burada.
Al bakalım canım, paranın yarısı burada.
Ha, iyi günlerde kullanın.
Zaten iyi günlerde kullanacağız. Hadi gel bakalım Abbas, Tarık'ı canlandırmaya gidiyoruz.
He öyle mi? Demek ki sen Ferit'in evisin ha?
Evet, ben Ferit'in eviyim ve canlıyım ben. <laughs>
Ahmet abi nasıl, evimi beğendin mi?
Oğlum evine ne olmuş senin? Konuşuyor oğlum bu.
Evet Ahmet abi konuşun, belki arkadaş olursunuz ya. O da arkadaş arıyor kendine.
Evet, benim hiç arkadaşım yok. Keşke bir arkadaşım olsa.
Bence Tarık'ın evini canlandırın, o da arkadaşı olsun ona.
Dur Ahmet abi ağzını ayrı aç zaten. Dur Ahmet abi, Tarık'ı canlandırmaya gidiyorduk tam da. Hadi gel Abbas gidelim.
Al kardeşim, kırıyorum, mezar açıyorum, hemen fırlat.
Tamam fırlatıyorum, hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Fırlattım. Hadi bismillah. Neredeyim ben böyle? Ne oldu bana böyle? Ana canlandı.
Oh be, canlandırdık seni kardeşim.
En son mantar yemiştim.
Özür dilerim Tarık, her şey için. Her şey benim suçum.
Problem değil ya, ne olacak? En azından canlandırdınız beni. Bir saniye. Evim nerede? Evim nerede? Hayır.
Valla kardeşim senin ev örümcek kız örümceği bıraktı, yürüdü gitti.
Aslım evimiz kayboldu.
Nereye yürüyüp gitti?
Benim burada canım sıkıldı dedi, yürüdü gitti şu dağlara doğru.
Hayır, olamaz. Abbas hepsi senin suçun, hepsi senin suçun ya.
Ben ne yaptım?
Allah Allah. Neyse arkadaşlar, sağ soldaki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ soldaki çıkan lütfen tıklayın Ferit dairesi. Bugün evimiz canlandı ve evimiz yok olmuş abi. Ben bunu Abbas'a soracağım. Ben bunu Abbas'tan soracağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Video like atın ve kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.